Bir imza çekin hemen, imza hemen. Bir imza hemen alalım. Hemen alacağız.
Elif'e ver durağını kalemi.
Geçin.
Ya gel. Geç resim çek. Elif sen de uzat hemen.
Ben alacağım. Alayım alalım. Alalım. Gel Yusuf gel.
Geniş çekelim ki. Sayın Başkanım, Sayın Valim, Sayın Başkanım, Melisa.
Bravo Selahattin Başkan. Bravo. Bravo. Başkanımızı Malatya'ya getirdik.
Teşekkürler. Tamam. Melisa ismi de zaten Malatya'yla müsemma bir isim.
Merhaba Malatya. Yes. I am so happy to be here.
Burada olduğum için çok mutluyum.
Thank you for all this very happy moment.
Bana yaşattığınız bu mutluluk için, beni bu kadar sıcak karşıladığınız için çok teşekkür ederim hepinize.
I wish this beautiful city recovery so fast.
Umuyorum ki Malatya, güzel şehrimiz çok çabuk bir şekilde eski güzelliğine kavuşur. Yaralarını sarar.
We are all together. We are all for Malatya.
Biz hepimiz bir aileyiz, hepimiz birlikteyiz ve burada Malatya için bir aradayız.